Kahvaltı günün en önemli öğünü olmasına rağmen insanlar hızlı ve pratik yiyeceklere yönelmektedir. Kahvaltı sofralarımızı daha sağlıklı hale getirmek yerine tadına aldandığımız ama sağlığımıza yavaş yavaş zarar veren besinleri tüketir olduk. Özellikle katkı maddeleri çok olan besinler son yıllarda sofralarımızda ilk sıralarda yer almaktadır. Peki nedir bunlar ve neden zararlı? Şimdi bu soruların yanıtlarına geçelim. Sabah kahvaltısı dikkat toplama, konsantrasyonun artması, metabolizmanın hızlanması gibi nedenlerden dolayı hem sağlık hem de okul iş hayatı başarısı açısından günün en önemli öğünüdür. Özellikle çalışanlar için sabah kahvaltı hazırlamak belirli bir zaman gerektirdiği için peynir ekmek gibi standart kahvaltı tercih edilmemektedir. Bu nedenle bu tür kahvaltı seçeneklerine alternatif olarak hem kolay hazırlanması hem de içerisine eklenen vitamin minerallerle içeriği zenginleştirilen ve besin ögeleri içerdiği incelendiğinde dengeli olan süt, yoğurt, meyve suyu gibi tüketilebilen mısır ve buğday gevrekleri zengin çeşitlerle tüketimi hızla artmaya başladı. Evet, kahvaltılarımızda nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bize zarar veren besinler hangileri? Onlarca markası ve çeşitleri olan mısır gevreği popüler yiyecekler arasına girdi. Peki her gün kahvaltı ürünleri yerine pratik mısır gevreğini tercih etmek ne kadar doğru? Yağ oranının düşük olmasıyla tercihler arasında yer alan mısır gevreğinin aynı zamanda şeker ve ilave tuz bulundurması sağlığı riske atan faktörlerden biri. Kalp sağlığını riske atıyor, aman dikkat! Uzmanlar tarafından açıklanan bilgilere göre mısır gevreği başta kalp sağlığı olmak üzere birçok sağlık sorunlarına da kapı araladığı öne sürülmektedir. İngiliz Kalp Vakfı'nın yaptığı açıklamaya göre tam tahıllı mısır gevreği tek başına yenildiğinde kahvaltı için iyi bir seçim olmadığı açıklandı. Amerikan Kanser Araştırma Enstitüsü'ne göre işlenmiş gıdaların tüketilmesinde birçok sağlık sorunlarını beraberinde getirdiği ve kanser riskini artırabileceğini ileri sürdü. Gıdanın tadını daha iyi hale getirmek için sağlıksız seviyelerde ilave yağ ve şeker eklenmektedir. Bu durumda obezite, diyabet, yüksek tansiyon gibi sağlık sorunlarına yol açmaktadır. Harvard Chan Halk Sağlığı Okulu'nda beslenme profesörü ilave şeker alımının karaciğer hastalığı gibi sorunlara da yol açtığını ileri sürdü. Aynı zamanda mısır gevreğinin yüksek bir glisemik indekse sahip olmasının diyabetle savaşan herkes için iyi bir kahvaltı öğünü olmadığı öne sürüldü.
Peki başka hangilerinden uzak durmak daha iyidir? Tost, poğaça. İçi bol malzemeli tost veya poğaça gibi gıdalardan uzak durmak önemli. Çünkü çok malzemede koysanız yediğiniz tost olduğundan ekmek miktarı malzemeye oranla fazla olacaktır ve sindirim sistemi tembelliği seçecektir. Bir dilimden fazla ekmek yememeye gayret edin. Reçel, hatta diyet reçeli dahil. Diyet reçeli vücudu kandırmaktadır, intikamı tatlı krizi olmaktadır. Balı düzenli tüketmek önemli. Her türlü unlu gıda eğer bir dilim ekmek yenilmeyecekse yerine o kadar miktarda börek veya simit olabilir. Fakat diğer unlu gıdalar yasaklar arasında yer almaktadır. Sabah sütle tüketilen kahvaltılı gevrekler sindirim sistemini tembelleştiren gıdalardandır. Çok kolay sindirilir ve çabuk enerjilidir. Odunu talaş yaparak attığınızda nasıl hemen yanıp sizi ısıtmıyorsa aynı şekilde kahvaltılık gevrekler de günü kurtarır. Fakat çabuk acıktırır. Yanında yediğiniz değerli gıdaları sindirilmez, küçültemezsiniz. Kepekli ve yulaflı karışımlar. Sindirim sisteminde pasajı hızlandırdığı ve su çekerek uzun süre tok hissettirdiği için kulağa hoş gelen fakat gece yapılanmanızı engelleyerek size zarar veren yiyeceklerdendir. Çok kabızlık şikayetiniz olduğunda sabahları bir tatlı kaşığı arada yiyebilirsiniz. Fakat kesinlikle bu miktarı artırmaya çalışmayın, yoksa yeterince beslenemezsiniz. İçi bol malzemeli tost veya poğaça gibi gıdalardan uzak durun. Çünkü çok malzemede koysanız yediğiniz tost olduğundan ekmek miktarı malzemeye oranla fazla olacaktır ve sindirim sistemi tembelliği seçecektir. Evet, bu besinleri mutlaka kahvaltı sofralarınızda bulundurun diyelim şimdi, bunlardan bahsedelim. Peki bunlar hangileri? Karbonhidrat. Kahvaltınızda mutlaka günlük enerjiniz için gerekli olan karbonhidrat olmalı. Ancak bunu daha çok tam tahıllı bir dilim ekmek veya malzemesi bol olan bir dilim börek olarak veya çok seviyorsanız yarım simitle almanızda yarar var. Eğer bal ve reçeli çok tüketirseniz aşırı şeker yüklendiğinizden sindirim sisteminizi tembelliğe devam ettirirsiniz. Amacımız sindirim sisteminizi güçlendirmek ve yediğiniz her gıdayı sindirebilecek vaziyete getirmektir. Süt ürünleri. Kahvaltınızda mutlaka peynir gibi süt ürünü bulundurmalısınız. Nasıl bir inşaatta kum ve çimento yanında kirece de ihtiyaç varsa, kahvaltıda da diğer kahvaltılıklar yanında süt ürünlerine ihtiyaç vardır. Zeytin. Zeytin de kahvaltıda önemli bir yiyecektir. Zeytinin de çeşidi ve miktarı tamamen kişiye özeldir. Zeytin her kahvaltı masasında mutlaka olması gereken yiyecekler arasındadır.
Yumurta. Yumurta yine olmazsa olmazlar arasında yer almaktadır. Eğer göbek ve basenlerimizden kurtulmak istiyorsak öncelikle bedenimizin yapısının sağlamlaşması gerekiyor. Bu nedenle beden yapı taşı olan protein önemli. Yumurta ise kahvaltı sofralarınızdaki en önemli protein kaynaklarından birisidir. Kuru kayısı. Kahvaltıda kuru kayısı, kuru incir veya hurma yemenizi de önermekteyiz. Eğer kabızlık gibi bir probleminiz varsa bu saydıklarımızdan her sabah iki üç adet tüketebilirsiniz. Yeşillik. Kahvaltıda yeşilliklerde hem hazmın kolaylaştırılmasını hem de ekstra vitamin ve mineral ihtiyacının karşılanmasını sağlayacaktır. Meyve. Evet, her türlü mevsim meyvesini iyice yıkadıktan sonra kabuklarıyla birlikte yemenizde hiçbir sakınca yoktur. Meyveler vitamin ve mineral deposu olarak anılsa da içerdikleri yüksek oranda lifle sindirim işlevini rahatlatacaktır. Bu nedenle kahvaltı masamızda az da olsa meyveye yer açmamız sağlıklı beslenmemiz açısından önemlidir. Badem, fındık, ceviz. Badem, fındık ve ceviz yetişkinler için bebeklerdeki anne sütü kadar önemlidir. O yüzden mutlaka kahvaltı sofralarınızda bulundurmak sizin için, sizin sağlığınız açısından önemli faydası olacaktır. Evet, bu videomuzda sizlere kahvaltı sofralarımızda bulundurmamamız gereken yiyecekler hangileri, bunlar neden sağlığımıza zararlı detaylı bir şekilde aktarmaya çalıştık. Yine kahvaltı sofralarımızdan eksik etmememiz gereken bazı besin gruplarını da sizlere aktarmaya çalıştık. Sağlıklı bir yaşam için bunları tüketmenizde veya uzak durmanızda fayda olacaktır. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.